Hadi bakalım.
Konteyner kentte deprem üzerinden siyaset yapılmasını eleştiren Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, önümüzdeki günlerde sanayiyi yeniden ayağa kaldıracak adımlar atılacağını söyledi.
Şu anda saat 23.30. Biz alandayız, sahadayız. İlk günden itibaren gerek bakan yardımcısı arkadaşlarım, gerek genel müdürlerim, ilgili arkadaşlarım sahada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nı ilgilendiren hususlarla ilgili faaliyetler yürütüyorlar.
Depremin ilk gününden itibaren hükümetin tüm imkanlarını seferber ettiğini kaydeden Bakan Varank, kendilerine söylenen her söze cevapları olduğunu ancak edeplerinden sustuklarını söyledi.
Üretimin bu şehirler için Malatya özelinde ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Önümüzdeki dönemde sanayiyi nasıl ayağa kaldıracağız? Şu anda yavaş yavaş üretime geçen fabrikaları nasıl tam kapasiteye ulaştıracağız? Bununla ilgili bir gayret gösteriyoruz. Ama biz bunları yaparken bir siyasi partinin liderinin çıkıp da televizyonlara ben buradaki iş insanlarına sordum, kimse gelip kendileriyle konuşmamış, kimse kendilerine bir derdiniz var mı diye sormamış demesi bakınız apaçık bir iftiradır, yalandır ve böyle bir ortamda, bu dayanışmaya en fazla ihtiyacımız olan bir ortamda bu tip yalanları dile getirerek siyaset yapmak gerçekten çok nezaketsizdir. Çok daha ağır ifadeleri hak ediyor ama biz edebimizden bunları dile getirmiyoruz.